Herkese merhaba. Bugün sizlerle benden sıklıkla duyduğunuz Kalibra diyetini konuşuyor olacağız. Kalibra diyeti aslında tıp dilinde düşük kalorili ketojenik diyet olarak geçer. Kalibra diyeti ise düşük kalorili ketojenik diyet seçeneğidir ve Kalibra diyeti tüm dünyada sadece uzman kontrolünde ve özel içerikli gıdalar ile uygulanabilen bir zayıflama metodudur. Kalibra diyeti içerisinde yüksek lif ve kaliteli protein barındıran gıdalar ile gerçekleştirilir. Kalibra diyetindeki hedef vücudun ketozise girmesini sağlamaktır. Vücut ketozise girdiğinde enerji olarak glikozu kullanmak yerine yağlara yönelir. Kaybedilen kilonun yüzde doksan beşi yağdan sağlanır. Aç kalmadan kas kütlenizi koruyarak bölgesel incelmenin eşlik ettiği hızlı ve sağlıklı bir kilo kaybı Kalibra diyetiyle mümkün. Benim için kilit nokta bu noktada danışanlarımı detaylı bir şekilde analiz etmekten geçer. Eğer sıklıkla seyahat ediyorsanız, çok yoğun bir tempoda çalışıyorsanız, hatta yemek yapmaya vaktiniz yoksa Kalibra diyeti bu noktada sizler için etkili bir çözüm olabilir. Tabii öncesinde mutlaka Kalibra diyeti için uygunluğunuzu değerlendirmem gerekir. Daha detaylı bilgi almak isterseniz telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.